Allah'a kulluk mevzuunda ne kadar ağır gelirse gelsin dişini sık, sabret. Miadı senin için belli olmayan, belli vakti merhune talik edilmiş beklentilerin karşısında kuluçkanın sürekli yumurtaları evirip çevirip 20 gün diye inlediği gibi inle ve sabret. Mevsimi gelince çıkacak sabır.
Nasıl bir hazırlık içerisinde olduklarını aşağı yukarı bilebiliyoruz. Yeni hazırlık şöyle, belki de ilk defa duyacak bunu Türkiye, hatta dünya. Yeni hazırlık şöyle. Özellikle PKK ve IŞİD'den Türkiye'ye bazı güçler tarafından sızmalar yapılacak aynı anda. Ve Türkiye'nin pek çok vilayetinde aynı anda olaylar çıkartacaklar. Polis bunlarla uğraşırken FETÖ'cülerin kalıntıları yeniden bir darbe girişiminde bulunacaklar. Hazırlığın bu olduğunu duyuyoruz. Böyle bir niyetleri olduğunu duyuyoruz. Ve bunun da özellikle bu yeni darbe girişiminde bazı ülkeler tarafından destekleneceği ifade ediliyor. Ülkemizde, bu milletimizle bu işe karşı inşallah hazırlanacağız. Bu oyunlar bozulacak. Ve bunda başarılı olamazlarsa ikinci etap davranışları içerisine girecekler. Onlar da istihbaratlarda mevcut. Suikastlere başlayacaklar. Türkiye'de suikastler duyacaksınız.